Yani abi burada duruyorsun da nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağım ben buradan?
Döndür direksiyonu.
Döndür direksiyonu da yolun ortasına araba mı koyulur? Hayret bir şey.
Yolun ortasında mı lan araba?
Nasıl?
Araba yolun ortasında mı?
Nerede?
Nerede park halinde? Sen nereye çektin?
Ee?
Ben de orada. Ne
Böyle mi çekilir?
Çek geri motorunu lan.
Sen neye bağırıyorsun?
Nasıl neye bağırıyorsun?
Neye bağırıyorsun?
Döndüremiyor musun motorunu burada?
Döndüremiyor musun değil. Çıkacağımı görüyorsun, geliyorsun bir de önüme çekiyorsun.
Lan orada araba vardı.
Bak lanlı lunlu konuşma benimle. Tamam mı?
İşine.
Adamın canını sıkma. Bayram bayram.
Sıksam ne olacak lan? Canını sıksam ne olacak?
Ya.
Sen ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın lan?
Bak kaskı bırakmış olsaydım onun ben o eline izin vermezdim zaten. Suratına suratına vallahi hiç af yok. O bana sallıyor, boşa gidiyor, benim vurduklarım hep dolu. Komedi ya. <laughs> Geliyor sandalyeyle. Ben de kaskı aldım gidiyorum üstüne. Kimse cüssesi, kimse cüssesine güvenmesin yani. Yerle bir etme orada.